Teknolog kanalından herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gaming Gen TR'de satılan Donanım Arşivi GT1 adlı hazır sistemin teknik incelemesini yapacağız. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, iyi bir ekran kartına sahip olmak istiyorsanız tabii ki böyle bir sistemde işinize yarar. Özellikle oyunlarda sizin performanslarınızı etkileyecek, olumlu yönde de sizi mutlu edebilecek bir sistem arıyorsanız hazır sistemlerden yine bizim sizlere sunmuş olduğumuz inceleme tarzındaki videolarımıza bakmanızı tavsiye ederiz. Bu videomuzda da hemen hızlı bir şekilde videomuza bakalım nelerden meydana geliyormuş. Arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi AMD Ryzen 5 3600 işlemcisini kullanan bilgisayarımız 1660 Super ekran kartında kullanmaktadır. Ekran kartı 6 GB oldu da zaten sizler de görüyorsunuz. 16 GB'lık RAM'e sahip olan bilgisayarımıza 500 GB'lık M.2 SSD bir hard disk meydana getirmişler. Fiyatı ise 7900 liralık bir fiyat görülmektedir. Şimdi tek tek bütün parçaları sizler için ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğim. Öncelikle işlemcisine bakalım. AMD Ryzen 3600 6 çekirdekli 12 iç parçacığına sahip. Temelde 3.6 GHz iken 4.2 GHz'e kadar turbo ile çıkabilmektedir. Toplamda 35 MB'lık bir ön belleği olan bilgisayarımızın 7 nanometrelik yarı iletken kullanmaktadır. 65 Watt'lık TDP değerine 95 santigrat derecelik maksimum sıcaklığa kadar kullanılabilmektedir. Sistemimiz aynı zamanda 3200 MHz'lik RAM'e sahip ve DDR4 teknolojisini kullanmakta. Sıradaki parçamız anakart. Anakartımız Asus'un B450 MK2 olarak geçmektedir. Anakartımızda tabii ki farklılık olarak hemen şurada gördüğünüz gibi BIOS bir düğmesi meydana gelmektedir. Reset düğmesidir arkadaşlar bu. Onun yanında DVI, VGA, HDMI bağlantılar mevcut. Combo, PS2 klavye ve mouse, USB bağlantıları, aynı zamanda lokal bağlantı mevcuttur internet üzerinde. Ses kartı mevcut arkadaşlar. Üzerinde M.2 soketi var arkadaşlar. Ön tarafa 2 tane USB 3.2 birinci jenerasyon, 4 tane de USB 2.0 soketleri mevcuttur. Toplamda 4 tane SATA 6 GB per saniye hard disk bağlantı yuvalar mevcuttur. Bir sonraki parçamız ekran kartı. Ekran kartını Asus Dual GeForce yani çift olarak geçmekte. GTX 1660 Super diye geçiyor arkadaşlar. Overclock Edition 6 GB'lık GDDR6 teknolojisini kullanıyor ve Evo diye geçmektedir. Teknik özelliklerine gelecek olur isek teknik özelliklerde Türkçe Asus'un sayfasında çıkmamaktadır. O yüzden İngilizce sayfası yani İngilizce olarak bulduk. OpenGL 4.6 OpenGL'ini kullanıyor. Video belleği 6 GB demiştik. Overclock modunda 1860 MHz boost saatini uygulayan, oyun modunda ise varsayılan olarak 1830 MHz'i kullanıyor. Temelde ise 1530 MHz'lik bir temel frekans değerine sahip.
CUDA değeri 1408 olarak kullanıyor. Özellikle grafik tasarımı, edit ve render yapacak arkadaşlar yakından ilgilendiren bir değerdir bu. Bellek hızı ise 14 GHz'lik bir frekans değerine sahip. 192 bitlik bellek arayüzüne sahip olan ekran kartımıza çözünürlüğü ise burada gördüğünüz gibi 7680'e 4320 desteklemektedir. Arayüzü olarak arkadaşlar bir tane DVI, bir tane HDMI, bir tane de DisplayPort mevcuttur. Aynı anda 3 tane ekran görüntü alabileceğimiz bir ekran kartını olduğunu sizler burada zaten görüyorsunuz. Temelde önerilen power supply ise 450 wattlık bir power supply kullanmamızı bize tavsiye etmektedir. Bildiğiniz üzere piyasada ekran kartı bulmak sıkıntı. Özellikle bu miningçiler tarafından halen bir sıkıntı devam etmektedir. Ama gelen haberler özellikle Çin'in mining'i yasaklaması ekran kartlarındaki fiyatları düşürür mü ve piyasada ekran kartı artık bolluğu olur mu? Yakından takip edip göreceğiz. Eğer ki böyle bir durum olursa da artık herkesin bir güzel ekran kartı olacağını düşünüyorum. Eğer ki fiyatlar düşer ve piyasada da ekran kartı bulmak rahat olursa da bir tane de ben kendime düşünüyorum. Bir sonraki parçamız RAM. HyperX'in 8 GB'lık RAM'i kullanıyor. 2 tane 8'lik var sistemimizde. Biz yine CL16 3.2 GHz'lik bir RAM olduğunu sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki teknik değerleri burada da yazmaktadır. 2 yıl bir garantisi olduğunu burada görüyorsunuz. Ben yine Kingston'ın kendi resmi sitesinden bir PDF'e ulaştım. Dileyen arkadaşlar da bu PDF üzerindeki teknik değerler üzerinden de RAM'e ulaşabilir. Şurada Intel'in XMP 2.0'ı desteklediğini görmektesiniz. Bu da tabii ki ileri dönük olarak da RAM'imizi boostlamak, yani frekans değerlerini aşıttırmak anlamında da pozitif bir artı olarak bizlere geri dönmektedir. Hard diskimizin teknik değerlerine bakacak olur isek şuradaki özellik, bunu söylemek istiyorum. 500 GB'lık değerde olan hard diskimizin 120 TB'lık bir kullanım ömrü olduğu yazmaktadır. Bu önemli bir unsur. Bütün SSD'lerde NVMe dahil bunları mutlaka bakmanızı tavsiye ederiz. Tabii ki bu değere ulaşmak biraz zordur. Yani bayağı bir hard diske sürekli veri yazıp veri silmeniz gerekmektedir. Onun dışında da gayet güzel bir marka olduğunu zaten bilinen bir Kingston markası ve fiyat olarak da uygun olan ve tabii ki hızlı olarak da güzel bir hard disk olarak karşımıza çıkmaktadır. Sıradaki parçamız kasa Vento VG11A kasasını kullanmışlar. 4 tane RGB fan görünüyor. Önde 3 tane, 1 tane arkada görünüyor arkadaşlar. Ön tarafı mesh yapıya sahip, yan tarafı temperli cam olarak kullanıyor. Ben kendi resmi sitesinde daha ayrıntılı bir veriye ulaşamadım. Sadece birazdan göstereceğim veriler üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda kasamızda 500 wattlık ve artı 80'lik bir power supply kullanmakta. Aşağı doğru indiğimiz zaman da tüm değerleri, tüm teknik özellikleri burada yazmaktadır. 2 tane 2.5 inçlik, 2 tane de 3.5 inçlik Disk kullanılabilmektedir. 7 tane PCI Express genişleme yuvasına sahip arkadaşlar. Takılı olarak 4 tane fan olduğunu söylemiştik. 120 mm'lik, toplamda 6'ya kadar çıkartmaktadır. Yani üst tarafta da 2 tane daha fan kullanılabilmektedir. Ancak üst taraftaki fanlar bu fiyata dahil değildir arkadaşlar. Radyatör desteği olarak 120, 140 ve 240 mm'lik radyatörleri desteklemektedir. Ön panel olarak bir tane USB 2.0, bir tane USB 3.0 ve ses giriş, mikrofon giriş ve ses çıkışı mevcuttur arkadaşlar. Ekran kartı maksimum 320 mm'lik bir ekran kartı kullanılıyor. Soğutucu ise maksimum yüksekliği 150 mm'lik bir soğutucu kullanmaktadır. Kasamızın resmi sitesine girdiğim zaman sadece fotolarını gördük arkadaşlar. Yani teknik başka bir değere ulaşamadım. Ancak üst tarafı sizlere göstermek istiyorum. Aynen bu şekilde ızgara yapılmış. Bu tarafa dilersek ileride işlemcimize likit bir soğutma yaparak buraya fanlar bağlayabiliyoruz. Yan tarafta da ise normal çıkış portları da sizlerin gördüğü gibi çıkış portları var. Arka tarafı ise standart bir yapıya sahip arkadaşlar. Değişen hiçbir şey, yani farklı bir şey sizlere söyleyemiyoruz. Ancak tabii ki tam bir oyuncu kasası olduğunu söylemek istiyorum. Teknik değerlerine gelecek olursak kasamızın hemen şurada kırmızı yazılmış modelinde kumanda bulunmadığını yazıyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki RGB'lerin kontrollerini yapabilmeniz biraz sıkıntı. Yani bu biraz reset düğmesine bağlayabilirsek RGB'leri o şekilde de kullanılabilir ilerisi olarak. Power supply değerlerine gelecek olursak arkadaşlar, 500 wattlık power supply olduğunu söylemiştik. Aktif PFC kullanmakta, bu da %95'e oranında bir veri dönüşü, aynı zamanda artı 80 plus olması ise %85'lik bir kazançla bu power supply'ımızı kullanabileceğimiz anlamına gelmektedir. Aynı zamanda power supply'ımıza şuradaki yazan korumalar mevcuttur arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Hemen sizlere göstermek istiyorum. Aşırı gerilim koruması, düşük gerilim koruması, aşırı güç koruması, aşırı akım koruması ve kısa devre koruması bu bizim power supply'ımızda mevcut olarak gelmektedir. Bu power supply'ımızda dediğim gibi buradaki koruma sistemlerinden mevcuttur ve 120 mm'lik sessiz bir fan olduğu da burada yazmaktadır. Gaming Gen TR'ye yeni gelmiş olan donanım arşivi GT1 adlı hazır sistemin böyle bir incelemesini yaptık. Tabii ki yorumlarınız varsa da yorumu mutlaka yazın. Amacımız sizlere daha iyi kaliteli ürünler sunabilmek, onların incelemelerini yapmak. Eğer ki bilgisayar alacak iseniz mutlaka kanalımıza takipte kalın. Her pazar ve her çarşamba günü yeni videolarımız gelecektir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.